Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Efendim Türkiye'den getirdiğiniz paralarla belki bir bardak su ikram edersiniz bize. Lütfen açar mısınız? Abi bu yeteri kadar rastlısı Türkiye'den de çektim. Tamam. Burada da çektim. Tamam. Kasaklı başıyla da yaptım. Size yakışıyor mu? Peki değilseniz söyleyin bize. Ne söyleyeyim? Aynen yayınlayalım. Bu ev nasıl alındı? Evi mevi boş ver. Siz benim bu ev, Türkiye'de bu ev, kardeşim, hayır. Bunu bu, yapalım, ev bu ev Bunu yapan utanmadınız. mı? Bu ev nasıl? Bu ev nasıl alınır? Benim de sorunum ben de. değil. Sen bilemem. Ben çalışıyorum. Sizin adınıza gelmiyor muydu? Bana bak. Bir, bir parça Burada, parça, parça yapar. Parçala bakayım. Hadi parça. bakayım hangimiz hangimizi parça olacak? Hadi bakayım. Başta seni yok. Bana bak. Vurma. Vurma mı? Ananın kim? Ananın sen. Bakıyorum. Sen koca senin. Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Orası çocuğu. 아주 이럴 식재기 타러